Foxen. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de tabanca challenge yapacağız. Sadece tabanca mermisi olan silahları kullanabileceğiz. Uzi, U M P tarzında silahları kullanacağız. İlk videomuz, bize destek olursanız çok seviniriz. Yanımda bu arada arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım var.
Merhaba.
Kendinizi tanıtın arkadaşlar, çekinmeyin ya.
Merhaba, ben Kıvanç.
Ben de Neco.
Evet arkadaşlar, çok utanmıyoruz kesinlikle, uyduruyorlar.
Yalan söylüyorum.
Oyun biraz kasıyor, çaktırmayın.
Biraz. Çok az.
Benim takım arkadaşlarım nerede? Neredesiniz lan? Ha gördüm. Silahla sıkacağım ona. Allah, yamuk bir elim var.
Neco'ya sıkma.
Alın size lanet olsun.
Al sana.
Oyun başladı. Biz Nece'yi mi takip ediyoruz?
Galiba.
Evet.
Tamam.
<coughs> Koçinki'ye atlayalım diye düşünüyorum.
Oğlum bizi yemesinler orada. Neyse Uzi ile falan ben rahat kill alırım.
Bugün tek şarjör challenge yapalım. Tabanca mı yoksa tek şarjör mü?
Bence tabanca yapalım. Bir sonraki videoda tek şarjör yaparız.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bize challenge önerilerinizi yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Şuraya atlayalım direkt Koçinki'nin arkasına.
Bir hashtag uydurak, bir hashtag bulalım. O hashtag'le bize yorum atın.
Tek challenger olsun.
Challenge'ları yapalım. Olur. Hashtag challenger. Yorumlara hashtag challenger yazarak challenge yazabilirsiniz. Sizin yorumlarınızı okuyup kale alırız. Lan bir şey olsa söyleyin, hani kesebiliyorum. Haberiniz olsun.
Yok bir şey olmadı. Ne zaman atlayacağız?
Aa, uçak senin ha.
Ha.
Bak.
İyi.
O inler.
Kıvanç dua oku.
Duası.
Komik değil.
Bunu videoya eklesek.
Kanka sen benim Heliox izlersen Kıvanç'a bir edit yaptım orada shorts videosu olarak. İlk sen kesin çok iyi edit yapıyorsundur. Ekrana koyuyorum hemen. Kanka Kıvanç delirdi, bizi delirtti orada. Bir mumdur, iki mumdur edit yaptım Kıvanç'a. Hı hı. Neyse görmüyormuş. Ben de diyorum bu neden bizi şeylere düşürüyor hep değişik yerlere. Neco sen bizim o altı olan tarafa git.
Ya orası benimdi.
Kıvanç yedi altmış iki alamıyoruz ya. Bir sürü yedi altmış iki var. Keşke olsa da alsam. Hançer var elimde.
Ya bana bir şey kalmadı ki.
Oğlum sen benim evlerimi lootlama çocuk.
Bıçak var elimde. Bıçakla geziyorum ya.
Aa, tabanca buldum.
Oy. Sigma baba ya. Kıvanç oraya gireceğiz, oraya oraya. Oro.
Aa, benzin buldum orada.
Beyzin mi?
Base buldum galiba.
Beyz.
Oğlum bak rakip makip. Ben sesi açıyorum azıcık abi, ben sessiz yapamam ya.
Maç.
Hiçbir şey bulamadım ya.
Benim yolum bana doğru.
Pompalı var ama almıyorum.
Abi bende sıfır sıfır hiçbir şey yok.
Bende de yok.
Otomatik toplamayı kapatın.
Ha, bu sayılıyor mu? Bu sayılmıyor değil mi? Bu yedi altmış ikili.
sekiz x buldum biliyor musun?
Kanka bu yedi altmış ikili, bunu alamıyorum. Dur sıfır kırk beşi alayım şuradan.
Kanka sekiz x buldum. Challenge iptal mi etsek?
Yok etmiyoruz, tamam.
Kıvanç aşağıya mı düştün?
Hayır ya, otomatikman aldı.
Niye bu kadar şaşırdın?
Birinci olursak, birinci olursak yüz like gelsin.
Nasıl açtınız burayı? Evet arkadaşlar, birinci olursak destek olsanız çok mutlu oluruz. Ekibimize destek olursanız videolarımız daha sık sık gelecek. Abi bütün evleri lootladınız, hançerle geziyorum ya.
Ne bağırıyorsun birader?
Ben de hançerle geziyorum. Şu anda burada bin tane silah var ve alamıyorum.
Şurada bir adam gördüm.
Ben bir tane silah bulamadım ve alamıyorum o yüzden de.
Beş tane silah var yanımda.
Nece silahın var mı?
Bir tane Deagle'ım var.
Oğlum bizi burada yiyecekler. Haydi bu silahtan on tane buldum yeto ya. Allah adam görürsem elmayla saldıracağım adam görürsem ya.
Adama tabancayla sıkıyor.
Kanka buranın loot'u eskisi gibi değil. Ben ön tarafa doğru gidiyorum.
Tamam.
Şu tarafa doğru gelin toplanalım bak. Ayrı gezersek.
Aha boyadım.
Tam gel gel ayrı gezersek yanacağız biliyorsun.
Bu büyük şey ne?
Tamam gel, belki onda tabanca vardır.
Bu büyük şey ne? Bu ne?
Kıvanç sen bir şeyleri uygulama, sen beni takip et. Buraya doğru gel, tamam mı?
Tabancası yokmuş.
Tabanca değil, üzümüzü de olur.
Yok, Uzi falan da yok.
Ağrı kesici enerji. O neydi oğlum? Biri çıktı yanımdan benim. Kıvanç gel bu tarafa doğru. Ben buradaki evleri inceliyorum.
Ya ben de
Ben araba bulmaya gidiyorum.
Tamam biz de silah bulmaya gidiyoruz.
Tamam.
şu büyük şeye bir bakayım mı?
Arkadaşlar challenge yeterince zor. Yani normalde her yerde tabanca olur. Tabanca almayız. Pala var. Palayla saldırırım en kötü.
Benim tabancam yok.
Paralayacağım rakiplerimi. Aa tabanca!
Ya bu evi boşalt.
Allah'ım sonunda. Bu yedi altmış iki ile çalışıyor.
Kılıçla gel.
Bana yedi altmış iki verin. Hep bu yedi altmış iki ile çalışıyor.
Al al evlerden al.
Uy Uzi. Sen makinede ben soft minigun. Esprimi anlayanlar like atsın.
Ya hiçbir şey yok.
Kanka ya susmuyor ki. Ee, hiçbir şey yok diye bir ses geliyor arkadan.
Ee, Araba buldum.
Çocuğum sus sus bak valla. Seni tabancayla kanka sen gel bizi al buradan.
Peki.
Konum attım. Konum.
On.
Tehlike var diye kapıyı işaretledim.
üç yüz yetmiş metre mi?
U M P de buldum. Allah'ım gol.
U M P kullanılır mı? Aha U M P buldum ben de.
Kullanılır.
Çok güzel.
U M P ben çok severim bu arada. Beni tanıyorsanız iyi. Hey hey Kıvanç nereye sıkıyorsun?
Aa, hey, bak
Neyle geleceğim?
Dur geldim geldim dur sakin ol.
adam var.
Gelemedim, camda sıkıştım. Uy Kıvanç kill aldı.
Helal.
Kıvanç bir adam aldın on kere sıktın adama yeter ya.
Hala sıkıyor.
Dur bekle bakalım ne var.
Hayır almıyorum. Hayır ya.
Uzi oh Uzi mermisi o.
Ya. Şunları atmam lazım.
Geldim. Binin arabaya.
Bir dakika.
Gel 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 Kıvanç gel şuraya.
Ya silah aldım. Silahları atmam
Ben sürebilir miyim?
Ben süreceğim.
lazım. Dur.
Kaç kişiyiz? Kaç kişilik diye soracaktım da.
<laughs> Dört.
Hadi gel bas bas Kıvanç'ı alırsın.
Aa, aa ezmeyin beni. E, şeyi açsan çatıyı.
Niye?
Aç işte.
Ya kanka bırak, fantezi var bunun ya. Oy.
Of! Ne yaptın?
Çık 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 adamları.
Ne diyor ya?
Çatıyı aç dedi.
Ben bilerek atladım.
Var çıksana.
Mermim çok yok. On mermim var.
Kanka birini baydım.
Sen birini ben de baydım.
Nerede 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 görmüyorum. Amına koyayım.
Helal helal helal.
Tamam beyler, üçünün de kili benim as ya ikisinin kili benim, pardon özür dilerim. Kıvanç adamları hançerlerse seni ekipten atarım.
Hançerleyeceğim.
Palalayacağım, pala buldum.
Valla.
Remzi palayım ben.
U M P buldum bir tane daha.
Kanka ben senin asistini kilini çaldım.
Al gel, burada yedi altmış iki var.
Daha burada da var. Dur geliyorum. Benim şey tabancam öyle.
Otomatik alma almamayı nerede?
Tabanca.
Otomatik almayı nasıl kapatıyoruz?
Ayarlarda.
Almayarak. Dört tane oyuncu var kanka. Bir oyuncu daha var, gelin.
Ana.
Bak bak şurada bir yerde gördüm lan.
Nerede?
Şurada.
Tamam. Gidiyorum.
Tamam ben arkaladım onu.
Hele.
Ya oğlum.
Ne bağırıyorsun ya?
Çaldı çaldı.
Kork ya Kıvanç yeto ya.
Çalamamış.
O, o bir dakika ben oh, tamam oh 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 oh.
Ya. Ya uf, mermim kalmadı.
Abi araba nerede?
Araba.
Tamam ben gördüm gördüm.
Altı kişi diyor. Üç kişi daha var.
Mermim, mermim kalmadı.
Gördüm. Şuradalar. Arabayla geliyorlar.
Nerede?
Bak burada. Üstüme geliyorlar.
Tamam.
Bir tane mermiyle sıktım ya.
Çık çık. Güzel.
Çok var mı? Hayır mermi.
Tabancam var lan. Tabancayla.
Kutuyla geliyorum lan.
Çocuklarım bundan kaçın.
Araba patlayacak.
Patlasın amına. Oo!
Ya dur ben onunla
Kıvanç kurtara beni ne izliyorsun?
<laughs> Patlasın amına. Oo.
parçası yapacağım.
<laughs> Ya ama bak. Oğlum sen patlattın değil mi?
Araba patlayacak dedim ama.
Şimdi git o arabayı al, tamam mı?
Alacağım.
Sadece ceza.
Zaten alacağım.
Zaten al diyor. Bu arabayı niye patlattım ya?
<laughs> Ne olacak oğlum ben?
Abi bu arada biz bu tura rağmen aşırı iyiyiz şu an ha.
Ya silah alıyor
Aa, dört kilim var.
Benim de dört var.
otomatikman.
Vacip bir.
Onu da çaldı. Tamam ben tam teşhis
Mermim yok. Hiçbir şeyim yok.
Alıyorum size.
Kıvanç marş söylüyor mermim. <laughs>
Bir
Ha, loot bulursak ne yapacağız?
Loot'a gideceğiz, adam gelmesini bekleyeceğiz.
Yani loot'tan şeyler alabiliyoruz ya, silah almaya, almak zorunda değiliz ki.
Olur.
Acaba burada pussak mı? Burası güzelmiş. Kadir sür Pochinki'ye.
Okey.
Biraz Pochinki'de şey yapalım.
Arkadan sıkacağım.
Araba üretelim mi lan buradan gene?
Ürettim.
Bunu mu ürettin?
Evet.
Ha.
La yirmi gidiyorum.
Ne güzel bir ekibiz ya.
Geldi.
Arkadaşlar.
Baksana.
Peştim. Ya yardım edin, bayılacağım, öleceğim.
Aa, araba.
Ya
Kıvanç arkam.
Lan Kıvanç.
ölüyorum. Ya
La yirmi gidiyorum. La la yirmi gidiyorum.
Eleven, thirteen, I don't fuck with twelve and they don't fuck with me.
Üç kişiler. La düştüm düştüm. La U M P'm var, Uzi'm var. Sen Uzi Uzi. Sen makinalı ben sen.
Neco ben kaçıyorum.
Kıvancı kurtaracağım diye öldüm.
Neco ben kaçıyorum, bana
Kanka.
Kıvanç hala ölmedi.
yardıma gel.
Kanka Kıvanç ölsün, bırak gel.
Dur dur.
Kayıp sen.
Adam sıkacağım.
Sana söylediğim yere git. Adam sıkma.
Ya Neco üç tane adam var, esene gelip.
Nasıl ezeyim? Birini baydım.
Neco bizi doğurur musun?
Ne olacağım dur.
Ölmedim, yaşıyorum hala.
Farmda en yakın. Farma git hadi.
Neco gözüm kararıyor.
Ya hadi bizi doğur. Bağırma sen de.
<laughs> Leco.
Allah.
Tamam ben gidiyorum.
Kanka şu arabayı alıp benim gösterdiğim farma sürer misin?
Ya
O zaten doğacak sonra.
öldüm ya.
Sana işaret attım, gördün mü?
Öldüm ya diyor.
Tamam oraya git. İşaret attığım yere git.
Oha yedi yüz milimetre.
Ha işte en yakın oraya.
Metre mi?
Lütfen beni çağır. Kıvanç seni kurtaracağım diye öldüm gene ya. Her tur aynısı oluyor.
Sen bundan sen
Sen niye atlıyorsun ki arabadan?
İkimize de aynı yapacağız.
arabada.
Sen durdun sandım ben.
Allah.
Adamların üstüne sürüyorsun, durdun herhalde yani.
Niye durayım oğlum?
Kanka ben Kıvanç'ı yirmiye gidiyorum yapmazsam kendime de yapacağım onu da. Kanka çok komik. yirmiye gidiyorum ey.
Aa birini öldürdüm. Nasıl öldürdüm lan?
Ya oğlum başlayacağım birine, hadi doğur bizi.
Hayır adamı nasıl öldürdüm onu anlamadım.
Aa beş kişi öldürmüşüm.
Olur.
Adam.
Ay sık şuna.
Hem de beş tane.
Ne diyor? Fazla şeye girme, fight'a girme, öleceksin.
Dur çok adam var kanka, ne yapayım?
Can bas, can bas.
Can basacağım.
Herkes buraya birini doğurmaya gelmiş.
He.
Kıvanç doğma şunun yanına.
Merhaba.
Kıvanç adam sandım seni bak.
Merhaba.
Bomba geliyor.
Merhaba.
<laughs> Bakayım neredeymiş adam.
Oç.
Neco, şş, can bas kendine.
Abi.
Beni çağır, ben geleyim Kıvancı boş ver.
Ya ikimiz
Sen beni çağır, boş ver.
İkinizi de çağıracağım dur.
ikimizi de
Ama
Can öleceksin, can bas.
çağırıyor.
sizi çağırayım, siz beni çağırırsınız.
Merhaba.
Çağırdım.
Oh.
Yok.
Ölme sakın.
Hmm.
Sık lan. Helal olsun.
Güzel. Öl bak.
Biz üstümüzdeki silahı atacak mıyız?
Niye üstünde silah, belki Uzi verecek.
Silah vermeyecek ki Uzi verir.
Veriyor veriyor.
Kanka ben biraz erken açtım gene ya.
Mantığı.
Kanka Scar verdi.
Kara at kanka, tabanca al.
Tabancanız var mı?
Şunların birinde vardır ya.
Ya ne güzel silah verdi. Ben elimdeki
A K M, U M P var. A K M'yi de oto aldı da U M P'yi alıyor.
elimdeki ne? Elimdeki ne?
Ne bileyim elindekine. Görmüyorum elindekini. Elimdeki ne? Bil bakalım.
Video kaydedildi diyor.
Kanka.
Yeterli alan yok diyor.
Tamam boş ver o zaman. Seninki yeter o kadar.
Kanka bana şunu mermi atsana ya.
Yok ki vallahi üç yüz tane var sadece.
Kanka bir on tane at bari, silahım yok.
Tamam atayım. Attı.
Ben attım.
Ben Kıvanç attı.
Oh Allah razı olsun, yeter bana.
Bende silah yok ama.
Aa araba sesi.
Gel Kıvanç, burada fena loot var.
Ben diyorum araba sesi fena loot var diyorum.
Bir tanesi aldım.
Kıvanç burada şşş.
Adamı aldım. İki arabayız artık.
Kanka geliyorum bekle.
Alan gelecek, hızlı gelin.
Oğlum dur, dört x buldum burada, ona seviniyor.
altı x buldum. altı x U M P takacağım. Zengin adam.
Hadi gel, bindim ben bir arabaya, gelin. Bir arabayla da Kıvanç gelir hadi.
Ya.
Oğlum benzin falan biterse sen onunla gel.
Aynen Kıvanç değil. Evet. Biriniz şunu alın lan.
Kıvanç alsana. Ya gene ölecek.
Kıvanç yine ölecek. <laughs> Alana git.
Her türlü ölüyor arabadan atlayarak ya. Ha, Kıvanç şaşırdı. Arkadan Kıvanç'a sıkıyorlar. Gel yardım edelim.
Gidelim.
Ya sür.
Ya şür. Tamam efendim. Tabi ayak baş parmağı efendim. Kızmayın hemen.
Benim ben anlamam.
<laughs> Anama öyle deme çocuk.
Oy. Ne diyorsun?
Kıvanç bu, bu lavuk niye durdu diyor.
Lan bir sıktı.
Kıvanç niye indin? Ay, gördüm. Allah.
Araba niye gidiyor hala? Sen niye indin?
Be freni çekmedim ki. Allahu Ekber. Ben seni hançerleyeceğim. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum.
Benim ne yapıyorsun
Dedim ya.
Görünme. Görünme.
Ya filmi niye çalıyorsun?
Özür dilerim. Ya verme bana şu silahlardan kardeşim, verme verme. Reme reme. Necdet hatırladı. Kanmam yalancı yaşlara, Dubai elli sekiz tek manzara, Aktofel. Kıvanç hatırladı.
Hadi arabayı bomba atayım da Kıvanç da yürüyerek gelsin. <laughs>
Arabaya biner niye yürüsün? Vektör sayılıyor mu? Sayılıyor.
Vallahi arabaya molotof atarım.
Vektör sayılıyor. dokuz milimetre.
Hadi bin arabaya gidelim.
Hadi benim gidelim.
Durun. La beni almadınız. Tamam ben geldim.
Ha Kıvanç sen buna bin.
Ben geldim hadi.
Kıvanç sen in atla.
Ee, hayır ya bu.
<laughs> Sana güzel.
Beyler hadi cıvımayın, sürün.
Aa, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Ben araba.
Kim sıkıyor bakayım?
Nerede?
Ben iniyorum beyler gene ben.
Hayır inme. Yavaş yavaş gel.
Aksiyon severim.
İnersen bir daha bu arabaya binemezsin.
Bakalım. Şurada araba var bak.
Onu ben patlattım.
Ası. Terse niye gidiyorsun?
Pardon. Kıvanç'a bunu vereceğim o yüzden.
Kıvanç.
Ya.
Tamam bunu ben alayım, siz onunla gidin.
Ya öf. Ben gidiyorum ya.
Kıvanç niye sen benim arabama binip duruyorsun?
Ben de ne şöyle.
Ben gidiyorum abi, gele gelsin.
Gel.
Takip ediyor musunuz beni?
Evet.
Sen bizi takip ediyorsun.
Gel gelsin diye tek başına gidecek.
Takip ediyor musun bizi?
Ben kayaya vurdum anasını sanayım. Neco <laughs> yardım.
Çıkamadın mı?
Önünden.
Arabadan duman çıkıyor.
Bas bas bir şey olmaz. Bölgede üç kişiyiz. Kıvanç bizim
Neco ölüyorum ölüyorum.
Can bas.
Ölmezsin.
Ben yokum, araba yandı yandı.
Yürü.
Yanıyor yanıyor.
Nece dön Nece. <laughs> Yanıyor diyor, yanıyormuş. Sıcak olmuş oralar.
Lan araba geliyor oradan. Şuradan araba geliyor.
Hani?
Yani.
Bak orada durdular.
Nerede? Görmüyorum.
Bak burada burada.
<laughs> Burada burada değil. Yanan arabayla git.
Aa, gördüm gördüm. Bas. Kıvanç sen sür. Yardım.
Kerim Naz geldi.
Kerim.
Kıvanç sür Kıvanç.
Dur bekle, vektöre geçiyor gibi yaptım.
Kıvanç dur.
Bak hop senin böyle. Tamam tamam tamam.
Arabalarını
Hayır patlatma, arabam yok.
He, unutmuşum. <laughs>
Ya havle vela ya havle, salak ya.
Neyse sen buna binersin bir şey olmaz.
Tamam mı?
Binersin binersin. Yanmış araba.
Komik mi? Kıvanç binsin.
Olur.
Hayır.
Ayak sesi geliyor beyler. İki arabadan da olmayalım şimdi.
Araba sesi geliyor kanka, araba yok.
Tamam.
Adam panda ile geldi.
La bizim arabada kaç geliyor?
Baydım baydım, relax.
Ben var.
Kıvanç dört oyuncu var. Bir dakika, üç oyuncu var artık.
Tamam.
Kim asist, kim çaldı benim kilimi? Hangi bu çocuğu benim kilimi çaldı?
Kimse çalmadı.
Kimse çalmıyor.
Ben panda ile geliyorum.
Hadi gel. Ya bizim araba patlamış, öndekiyle gidelim.
Hadi gidelim.
O da yandı, bu da yandı daha demin.
Ya onu ben patlattım. üç kişi var, dur.
Anam. Üç kişi bizim işte.
Hayır, biri sıkıyor arkadan ya, onu demeye çalışıyor.
Burada burada.
Burada işte, alsana.
Evet biliyorum.
Ya abi ya yemin ediyorum hayatımda Kıvanç kadar kill, kaç kill'in var?
Dokuz.
Hayır. Hile var hocam.
Koydum şimdi.
Bak hemen hile var.
Ben mantı yiyeceğim bir saniye.
Tekerleği yok ki, tekerleği. Tekerleği yok.
Ben bugün pilav yedim.
Aa gidiyor Neco bin gidiyor.
Beni üstüne alsana.
Ya.
Nece gel, Nece gel, panda biçimindeyim gel. Gel gel hadi alayım.
Yok bu alacak.
Gelmek isteyeni alabilirim pandayla, yoksa yuvarlama biçimine geri dönüyorum.
Hadi bas.
Basıyorum ben de, hadi gidelim.
Ben sürebiliyor musun?
Sürebiliyorum.
<laughs> Suriyeli.
Neco götünü görüyorum ya.
Ne alaka?
Tövbe estağfirullah.
Ya yamulup yan yamulup duruyorsun.
Kıvanç Necdet'e niye yamuk diyorsun? <laughs> Ayıp değil mi çocuğa?
Önümü göremiyorum.
Yamuk mu?
<laughs>
Enes Batur kaza.
<laughs> Pandaya çarptı.
Enes Batur kaza.
Enes budur gerçek kazı. Koy koy.
Önümü göremiyorum.
Ay Kıvanç beni niye attın?
Oh be.
Baba ben gidiyorum ya.
Arkaya bin, arkaya arkaya.
Baba ben gidiyorum. Ölürsem tek başıma ölürüm ya. Benim şuna ya.
Bak arabanın arkasında sürünüyorum. Kıvanç anladım.
Adam var adam, yardım edin.
Kıvanç normal olarak bas. Beni al, beni al.
Al beni ya.
Çatıya yatsana, çatıya
Al.
Ya siktir.
çat.
Ne çatısı ya.
Bas bas.
Baba adam vardı burada, özel güç kullanıyordu. Nerede o?
Kıvanç niye beni atıyorsun?
Atladın arabadan, niye ben <laughs>
Arabada.
Kanka ben seni almaya geri geleyim mi?
Aha adamı gördüm dur.
Neco ben senin kırk beş metre ileri.
Çatıda adam.
Ya yardıma geliyorum size ya, ya ben siz yapam. Ay siz o adamdan mı bahsediyorsunuz?
Evet ikisi de çatı.
Ben onun yanındayım.
İkisi de çatıda, o yüzden sana yardıma geliyorum.
Dur ben onların ikisini de arkaladım.
Neco yanımda Neco.
Arkalayabilecek misin?
Anlamadılar bile arkadan sıktığımı.
Kıvanç alsana beni.
Alsana.
Kıvanç bak
Alsana.
Kanka ikisini de baydı.
arabada patlatı bakıyor.
Gel gel.
Helal.
<laughs> Salaklar anlamadılar ki geldiğimi.
Gel.
Oğlum.
Bak.
Thanks.
Bas.
Beyler ben burada araba var bir tane alıyorum. Kırmızı.
Adamlar arabayla gidiyor. Bekle Kıvanç dur. El freni çek.
Neco geliyorum bekle. Neredeler?
El freni çek.
Tam neredeler? Konum atın siz, ben geliyorum size doğru.
Şuraya.
Bakayım. Ben görmüyorum, nereye atıyorsun?
Görmüyor musun?
Ha gördüm, tam buralara doğru mu?
Aa gördüm Neco, gidek mi oraya?
Git.
Hı.
Bas kanka, adamlar orada bas.
Turboya bastım şu anda. Gidebildiği hızda gidiyoruz.
Tamam git. El frenini çek şimdi. Bak biri daha geldi.
Kanka ben fazla mı gittim? Ha gördüm. Çok fena sıkıyor, yardım edin.
Ben diğerlerini alacağım. Kıvanç sen Kerim'e yardıma git.
Kanka dur ben cam basıyorum.
Burada birisi var. Anne.
Kıvanç ez adamı.
Canım bit.
Dur geldim.
Canım bitti.
Geldim.
Aa Neco.
Lan bana mı sıkıyor?
Oy Ezgi.
Yapamadığınızı yaptım ya.
Nerede lan?
Dur ben onunla farklı yap.
Biri daha var mı?
Var var bir yerlerden sıktılar bana.
Bekle can basıyorum bekle.
Şuradan sıktı bak, burada burada.
Gördüm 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 adamı.
Şunun içine girdi.
Arabaya atabiliyorum.
Şurada biri daha var.
Arabaya atıyorum. Arabaya attım. Aa!
Kıvanç ölüyor.
İmdat.
Kanka çok sıktı.
Help.
Ben de ölüyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Help me.
İki kişiler, ben öldüm.
Aa bana da sıkıyor.
Neco birisi.
Neco saklan. Geliyor yanına, ben gelmeye çalışıyorum.
Neco buradayım Neco.
Öldüm ben arkadaşlar.
Öldüm.
Ben de.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar takımcana bu challenge'ı başaramadık. Ee, bir sonraki videolarda dediğim gibi hashtag kullanarak aşağıya yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.